Güzel günler efendim tekrar Sabah Sohbetleri ikinci ve son bölümüyle sizlerle birlikte. Programımızın bu bölümünde siyasetten tamamen uzağız efendim. Haftanın ilk iş gününde gazetelerle kısmi olarak keyifli başladık. konumuzla birlikte başta Lefkoşa olmak üzere ülkeyi değerlendirdik, konuştuk, turizmi değerlendirdik. Şimdi siyasetten atıyoruz kendimizi. Önemli bir konu başlığımız, değerli bir isim stüdyolarımızda. Keyifli bir program olacak. Onun için ben televizyonlarınızın sesini birazcık daha açın derim. Çünkü... Çocuk odaklı bir programda olacak galiba. Onu hissediyorum efendim. Limasol Sosyal Sorumluluk Kurum Danışmanı bizlerle birlikte İpek Halimi ağırlıyoruz. efendim hoş geldiniz. Merhaba, hoş bulduk. Nasılsınız? Teşekkürler siz. Teşekkür ediyorum efendim. Biz ve izleyicilerimiz hep birlikte güler yüzlü konuklara alışık değiliz. Onu söylüyorum. Bu <gülüyor> keyifli de. bir durum. Öncelikle kurumu tanıyalım, sizi tanıyalım efendim. Evet. Teşekkürler tekrardan. Limasol Sosyal Sorumluluk Kurumu, KKTC'de bir ilk. Ben bunu her zaman gururla söylüyorum. Limasol Türk Kooperatif Bankası'nın bir yan kuruluşu. Kar amacı gütmeyen bir şirket ve varoluş sebebi sadece kurumsal sosyal sorumluluk projeleri geliştirmek. Çalışma alanlarımız çevre, kültür, sanat, sağlık ve iletişimdir, eğitimdir. E, bu yılki projemizin e, başlığı çocuklarda iletişim becerisini geliştirmek ve özgüvenlerini kuvvetlendirmek. E, bu konu başlığıyla ortaya çıktığımızda konunun uzmanlarıyla beraber bir strateji geliştirdik. Eğer amacımız çocukların iletişim becerilerini geliştirmekse neler yapmamız gerekir? Bu katrıda Doğu Akdeniz Üniversitesi İletişim Fakültesi ve Eğitim Fakültesi'nden akademisyenler vardı. Doktor Mesuda Atay gibi. ...ve benim doktora tez danışmanım, çok sevgili hocam, doçent doktor Hanife Ali Efendioğlu... ...her yaptığım çalışmada benimle beraberdir, her zaman çok değerli fikirlerini paylaşır. Ayrıca eğitim bakanlığından uzmanlar vardı, uzman psikologlar vardı. Emine İnsay, Özgür Bostaş ve İlk Öğretim Dairesi Müdürlüğü'ndeki uzmanlar vardı, Fergün Hoca gibi. ve Lefkoşa Belediye Tiyatrosu'ndan çocuk tiyatrosu uzmanı Hatice Tezcan, ayrıca çocuk kitabı yazarı, yazar şair Ayşen Dağlı. Ve biz projeyi şöyle geliştirdik, e, yaptığımız beyin cimnastikleri sonucunda. Eğer çocukların iletişim becerisini geliştirmek istiyorsak, onlara dört farklı koldan ulaşmamız gerekir. Bunlardan birincisi çocuk tiyatrosuna destek vermekti. Ki burada da Lefkoşa Belediye Tiyatrosunun iki bavul dolusu çocuk oyunuyla tüm ilkokulları gezmeyi amaçladık ve yaklaşık bir yıldır dolaşıyoruz ve çocukları tiyatroya davet ediyoruz. 3000 bin küsur Çocuğa ulaştık. Bu oyunun da konusu iletişim. Süper. İki arkadaşın e, arasındaki diyalog ve birbirinden özür dileyebilmek. Evet. O çok önemli. Bunu <laughs> evet. bir de büyüklere oynatın. <laughs> evet, ben oyunu dört beş kez üst üste izledim ve zevkle hala izliyorum. En son e, 17 Nisan'da Atatürk İlkokulu'nda oynadım oyun bir yandan çocuk tiyatrosu devam ederken diğer yandan da çocukları galerilere ve sanat evlerine götürüp orada sanatçılarla tanıştırıp atölye çalışmaları yapıyoruz. İlkini Esöz Çocuk Köyü'nden çocuklarla saçaklı evde Veliye Martı Hanım'la beraber gerçekleştirmiştik. Geleneksel yazma ustasıdır kendisi. Çocuklara işte sanat nedir, ustalık nedir, yaptığı ee, çalışmaları nasıl takip etmeleri, yorumlamaları gerekir üzerine bazı sohbet aracılığıyla bilgiler verirken, sonra da hep beraber çocuklar için yaptığımız yazma kalıplarıyla çocuklar kendi bandanalarını yaptılar. Ee, Geçen hafta da Ayhatun Hanım'ın atölyesine Polat İlkokulu çocuklarıyla beraber ziyaret ettik. Onlar için biraz daha keyifliydi çünkü hani yolculukları da otobüse bindiler, işte Elefkoşe'ye geldiler. Biz onları karşıladık, hep beraber Ayhatun Hanım'ın stüdyosunu, sanat evini gezdiler, bahçede dolaştılar. Sonra onlara Seramik nedir ve kendisi nasıl sanatçı oldu diye Ayhatun Hanım bir sunum yaptı fotoğraflar eşliğinde. Oradaki soru cevaplar çok ilginçti. İşte ben nasıl resim yapabilirim? Resim yapmak nedir? Sanat nedir? gibi baba sorular geldi yani Aynen çocuklardan. Öyle olmuş. Fark ettim. <laughs> evet. sonra da hep beraber orada kumaş boyama üzerine bir atölye çalışması yaptılar. Tabii Ayhatun Hanım'ın çalışma mekanına hiç gittiniz mi bilmiyorum ama mekanın kendisi bile bir eğitim atölyesidir bence. Çünkü yüzlerce kitap onlarca tablolar, e, seramik eserleri, duvarlarda hani içeriye girer girmez wow! Yani diyorsun. değişik bir mekana giriyorum duygusu var. E, ben Ayhatun Hanım'ın tabii mavi saçları, değişik kıyafetleriyle de esasında çocukların görsel olarak da algısını çok e, açacağını düşündüğüm için, o da bu projede gönüllü olmayı kabul ettiği için çok memnun olmuştum. E, bir diğer bacağında da projenin e, ilkokul öğretmenlerine yönelik çalışmalar yapıyoruz. Çünkü sadece çocuklara ulaşmak yeterli değildir. İlkokul öğretmenlerine de her gün çocuklarla beraber olan onların sınıfta karşılaştığı kişilerin de biraz motive olması gerekir diye düşündük ve konferanslar düzenliyoruz. İlk konferansımızın konusu Doğru Çocuk Kitabı seçimiydi. Yani son yayın evleri, bir çocuğun kütüphanesinde ne gibi Kitapların olması gerekir, ne kadar bilim kurgu, ne kadar kendi kültürüne ait, ne kadar klasiklerden olması gerekiyor, hangi yaş grubu, hangi kitapları kiminle okuması gerekir gibi çok değerli bilgiler vardı. Orada, evet. Şu anda jeneriğiniz dönüyor. Evet, genel projelerimizden görüntüler. Orada her zaman bu benim çok hoşuma gittiği için değiniyorum. Ayşen Hanım şey demişti, çocuk kitaplarının konferansta çocuk kitaplarının sonunun hep mutlu sonla bitmesi bence çok değerlidir demişti. Belki gerçekçi değil. Benim bu düşüncemi eleştirirler esasında. Çünkü çocuklar kaybetmeyi de hüzünlü de öğrenmeleri gerekir ama çocuklara o yaştayken biz mutluluğu başarıyı iyice enjekte etmeliyiz ki büyüdüğünde sorunlarla kayıplarla karşılaştığı zaman tekrar ayağa kalkacak o gücü içinde bulsun. Her zaman iyinin doğrunun inan, kazanacağına karşı inancının ayakta kalması lazım. İşte bunlar o kitaplarda da sağlanabilir. Doğrunun iyinin her zaman kazandığını eğer okuyarak büyürse bu onun için çok büyük bir güçtür demişti. Mesude hocam da bir eğitimci olarak işte yaş gruplarına yönelik ve e, kitapların içeriğiyle ilgili hocalara bilgiler vermişti. Konferansın sonunda da soru-cevapların bir saatten uzun bir süre sürmesi yani bizi sevindirici, e, sevinci sevindirici bir olay, olay olarak karşıladık. E, demek ki gerçekten merak edilen bir konu bir sürü bir şeyin sorulması gereken bir konu ve çok önemli Evet doğru kitap seçimi çocuklar için özellikle ikinci konferansımızdan e, iletişimde bazı problemler yaşayan çocukların işte sınıfta daha utangaç olması veya bazı sözcükleri doğru söyleyememesi veya Aksanının farklı olması bunun üzerine utanması evet kendine içine kapanması gibi sorunlarla karşılaşan çocuklara sınıf ortamında nasıl yardımcı olabiliriz diyeydi. Burada da dil terapisti Zerin Güneş Hanım'la sanat terapisti Bahar Çıralı Hanım vardı. Orada yine ilkokul öğretmenlerine işte eğer konuşmuyorsa yazıyı, resmi, beden dilini nasıl kullanabiliriz ya da gerçekten burada bir dil sorunu var mı yok mu, dil terapisine gidilmesi gerekir mi yoksa bu bir süreçtir ve atlatılacak mı gibi yine değerli bilgiler aktarmışlar. Çok zevkle yaptığımız bir diğer bacağı da çalışmalarını projemizin biz onlara yaratıcı okuma çalışmaları diyoruz. Eğitim Bakanlığı ile beraber seçtiğimiz ilkokullarda, sınıf ortamında gönüllü sanatçılarla beraber farklı yaratıcı çalışmalar uyguluyoruz. Bunlardan birkaç örnek vermem gerekirse Ayşen Dağlı ile Hatice Hanım'la beraber gittiğimiz ilkokullarda ki bunlar Esentepe, Hasbolat, Dipkarpaz gibi okullardı. Ayşet Hanım kitabın yazarı olarak süslü kitabını eğitim bakanlığından onaylı, yani ikinci sınıftaki çocuklara uygun. İşte yazar olmak nedir, ben bu öyküyü nasıl yazdım gibi bir sohbet ettikten sonra süslü kitabını çocuklarla beraber okuyor. Burada kendini beğenmiş şımarık bir kediden bahsediyor. İşte kedi miyav dediği zaman bütün sınıfın miyav demesini istiyor. Aniden işte kitabı kapatıyor ve diyor ki sizce süslü niye burada çok üzüldü? Çocukların öyküyü takip edip ve sonrasını düşünmesini istiyor. Böyle bir interaktif okuma sürecinden sonra çocuklar Hatice Hanım'la beraber okudukları öyküyü dramaya dönüştürüyorlar. Yani biri süslü oluyor, biri kamyon oluyor, biri köpek oluyor. Okuduğunu hayal edip beden diliyle onu oyuna dönüştürüyor en utangaç, en arkada oturan çocukların bile hani süslü olacak ya kendi değil ya artık başka bir şeye dönüşüyor ya Utan ortadan kalkıyor çünkü artık bir süslü ortaya geliyor böyle işte şımarık kedi nasıl patisini yalan böyle yalar, böyle yapar falan gibi hareketlerle analiz edip o öyküyü canlandırıyor. Bu çalışmalarda edebiyat ve drama iç içe geçmiş oluyor. Evet. Bir diğer yaratıcı okuma çalışmamızı da Bu arada çocuk olasım geldi Onu da ben <laughs> sıkıştırayım evet. Bir diğer Çalışmamızı da Alsancak İlkokulunda Gerçekleştirdik Üç kez gittik Alsancak İlkokuluna Orada da Yine kitabı aşılamak Okumayı öğret sevdirmek için Ve dil becerisini geliştirmek için Yine süslü kitabımızın Özet bir halini Çocuklar ...okuyorlar... Hı hı. ...Bahar Hanım'la beraber... ...üzerine sohbet ediyorlar... ...sonra resim kısmı boş... ...eyvah tamam boyaları çıkardık... ...şimdi hep beraber burayı resmedeceğiz... ...bakalım okuduğumuzu resme dönüştürebiliyor muyuz... Kitabın ilk başında da resimleyen kısmı boş. Çocuk kendi adını yazıyor. Süper. Kitabını alıp eve gidiyor. Ondan sonraki hafta bir araya geldiğimizde başka bir kitabımız var. Bu kitapta da sadece resimler var. Hmm. Hep beraber resim üzerine sohbet ediyorlar. İşte hava güzeldi çünkü gökyüzü maviydi. Bunlar kuzucuk mu, inek mi, köpek mi, keçi mi? Kaç tane var? Mutlular mı, mutluysalar Niye mutlular sizce? Gibi üzerine sohbet ettikten sonra çocuklar öykülerini yazmaya başlıyor. Süper. Yine bu sefer yazan kısmına her çocuk kendi adını yazıyor. İkinci kitabı oluyor. Bir de onları öğütlüyoruz ki lütfen bunları ailenize, annenize, komşunuza, kardeşlerinize de okuyunuz. Üçüncü hafta biraz heyecanlı bir hafta, şey zorlayıcı bir hafta. <gülüyor> <gülüyor> yazan kısmı ve resimleyen kısmı boş. Demek ki ...hem yazacak hem de resmini yapacak... ...tabii Bahar Hanım burada onlara çok yardımcı... ...şöyle diyor... E, ...lütfen biri bir yer söylesin... ...biri bir renk, biri bir hayvan... İşte biri diyor ki kırmızı... Hı hı. ...diğeri diyor ki sınıf... ...diğeri de diyor ki yılan... ...o zaman kırmızı yılan sınıftaydı... ...öyküpüz böyle başlıyor... ...sonra hayal edelim bu kırmızı yılan... ...nereye gitti, ne yedi... ...kimi gördü, kiminle konuştu... ...mutlu muydu, huzurlu muydu... ...ne yapıyordu gibi onlara bir öyküyü başlatıyor ama öykünün sonunda her biri başka bir noktada bitiriyor ve üçüncü işte bu son aşamada da çocuklar kendi kitaplarını yaratmış oluyorlar. Böylelikle kitap sürecini okumayı okuduğunu resme dönüştürmeyi öyküde devam özelliğini çalışmış oluyor ve kitaba yakınlaşmış oluyor ve özgüveni artmış oluyor. Bu çalışmanın sonunda. Bazı notlar getirdim. Çocukların yazıp cebimize koydu. Ben bunlara en güzel aşk mektupları diyebilirim. İpek abla ve Bahar abla bize geldiğiniz için çok mutluyuz. Sizi çok seviyoruz. Kalpler, yıldızlar, kelebekler yapmış. Ve bütün sınıftan böyle çok güzel mektuplar aldık. Bu da esasında çalışmanın sevgisini aktarmanın, onu yazı diline dönüştürmenin nasıl başarılı işlediğini gösterdi. İpek abla senin için çok seni çok seviyorum. Bahar abla seni de çok seviyorum. Bahar abla, İpek abla sizi çok seviyoruz. Dünyadaki en sevdiğim kişisiniz. Sizi çok seviyorum, öpüyorum. Kalp içine almış. İpek. <laughs> evet, tabii çocukların e, sevgisi de böyle olunca projeye daha da Aynen. sıkı sarılıp daha da sorumlu hissediyoruz kendimizi. Projenin her aşamasında göstereceğimiz tüm fotoğraflar, söyleyeceğimiz her şey, e, bu kitapçıkların içeriği e, Eğitim Bakanlığından Emine İnsay hocamdan onaylıdır. Yani önce ona yollarız. Hocam sınıfa gireceğiz 45 dakika. Önce ben herkes ayağa kaldıracağım. Günaydın çocuklar diyeceğim. Alkışlayacağız. Ortamı yumuşatacağız ki her çocuk konuşabilecek ortama düzey sıcaklığı yakalasın diye. Sonra Bahar Hanım gelecek, şu kitapları verecek, bu çalışmayı böyle yapacağız falan diye. Sürekli bize, e, ben, ben de bu proje boyunca farklı bir eğitim sürecindeyim esasında. Emine Hanım'la e, Fergül Hocam bizi de sürekli eğitiyorlar. İşte süreyi biraz daha uzatın, biraz daha kısa tutun, 20 çocuktan fazla çocuk olmasın sınıfta, tüm sınıflara ayrı ayrı girin gibi. E, her attığımız adımın doğru olabilmesi için e, sürekli iletişim halindeyiz bir diğer yaratıcı okuma çalışması da da Gelibolu İlkokulundaydık. orada da yardımcı doçent doktor Devrim Besim Hoca ile beraberdik. Mekan ve mutluluk ve iletişim üzerine bir çalışma yaptık. Çocuklara çok farklı evler gösterdi. ...camdan, kerpiçten, tuğladan, ahşaptan, sazdan yapılan kulübeler, evler, şatolar, gökdelenler... ...ve algılarını genişletmek istiyoruz. Ev kavramı üzerine, yaşam alanları üzerine, çevrenin ne kadar önemli olduğu üzerine. Tabii orada da en çok beğenilen binalardan birisi bir ağaç eviydi. Ee, çok öyle heybetli bir ağacın üzerindeki bir ev. Daha sonra da çocuklar, onlar için aldığımız legolarla... Hangi mekanlarda mutluysalar o mekanları yapmaya çalıştılar. Kimileri yükselen binalar yapıp kendilerini en yüksekte gösterirken bazıları da çiftlik evleri yaptılar. Hayvanlarla beraber yaşadıklarını gösterdiler. Ve bu çalışmada kim sanatçıların hepsi gönüllüdür. Süper. Hocam bir virgül koyalım. Minik bir, hem sizi soluk kaldırayım hem bir veteremiz var. Onu bir evet. izleyelim. Evet, o da ondan Kıbrıs sonra. Sanat, Müzik ve Bale e, Okulu'ndan hocalarımızla beraber yaptığımız müzik diliyle ilgili. Evet, çalışmak. zaman çok hızlı ilerliyor. Tamam. Onu hemen izleyelim, ondan tamam. sonra konuşacağız. Efendim bir veteremiz var, Biz izleyelim ardından buradayız. Ben Envar, e, profesyonel müzisyenim, kemanistim, keman öğretmeni olarak çalışıyorum. E, şimdi Kıbrıs'ta, Kıbrıs çalışıyorum. Çocuklarla baş başayım, çok mutlu hissediyorum kendimi böyle. E, bugün e, şu e, Limasol Sosyal Sorumluluğu Kurumu'nun güzel projesine katıldım. E, böyle projelere bayılıyorum çünkü çocuklara bayılıyorum. Onları çok seviyorum. Tekrar. Böyle çocuklar daha rahat öğreniyorlar. Mutlulukla. Hep böyle güle güle seve seve öğrenecekler. Aslında böyle diyebilirim. Ben bunu onlardan öğrenmişim belki de. Bu arada Limasol Sosyal Sorumluluğu Kurumu'na kendi tarafımdan ve okulumuz Kıbrıs tarafından teşekkürlerimi belli ediyorum. Limasol Sosyal Sorumluluğa çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten sınıfta izlenen, oyun, söylenen şarkılar çocukları çok etkilemiştir. Onun yanında bizleri de çok etkilemiştir. Gerçekten bakış açım çok değişmiş bu oyundan sonra. Ee, çocuklara bilgiyi aktarırken ne kadar görselliğin önemli olduğunu biliyordum. Fakat bu programdan sonra çok daha böyle yürekten inandım ve bu gibi projelerin yayılmasını, çocuklara daha çok ulaşılmasını, değişik şekillerde ulaşılmasını bugün müziği izledik. Ama başka bir yerde hikayeyi, resimleri de izlemek istiyoruz. Böyle bir etkinliğe tekrar katılmak istiyoruz. Nasıl buldunuz? Bir cümleyle, küçük bir cümleyle bana söyleyeceksin. Can, sen nasıl buldun bu müziği? Araba geçmiş gibi. Nasıl buldun bu müziği? Su damlatıyor gibi. Kendini terk etmiş gibi. Aa. Yani, güzel bir alkış ya. 13 yıllık meslek hayatımda bir ilki yaşadım. Limasol Sosyal Sorumluluk Kurumu okulumuza geldi bize aklımızdaki soru işaretlerinin hepsini giderdi. Nasıl bir şey olacağını bilmeden onları buraya davet ettik. Buraya çağırdık. Çok iyi güler yüzlü konuğumuz oldular. Çocuklarımızı başka bir dünyaya taşıdılar. Çocuklarımız klasik müziğin ne olduğunu bilmiyorlardı. Ee, bugünden sonra akıllarında bir şeyler oluşmaya başladı. Bu arada Amar hocamızla mezdinde e, tüm Kıbrıs Sanat e, Camiası'na da teşekkür ederiz. Bu projeye destek verdikleri ve bize katkı sağladıkları için diğer e, kuruluşların da aynı şekilde eğitime katkı sağlamalarını bekliyoruz. Filiz nasıl açılıyor Gonca? Bakın. Da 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 da. Böyle olsaydı. Da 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 da. Bu kafamayı anlatıyordu. Yeah. <laughs> Evet, VTR'mizi de izledik. Devam edelim hocam. Evet. Hocam benim aklımda takılan, şey, yok, aklımda olan sorular var. Onları da araya sıkıştırayım hemen. Ne zaman kurulduk? Kurumuz? İşte iki yıldır var ama projeye devam edeli bir yıl oldu. Mart'ta bir yıl doldurduk. Projenizde bir daha bebek var. yani. Evet, evet. Ve şöyle bir söylemimiz var. Diyoruz ki biz çocuklara bırakabileceğimiz iki önemli mirasın olduğuna inanıyoruz. Biri kökler, hı hı. diğeri de kanatlar. Ve çocukların sağlam kanatlara sahip her ufukta uçabilmesi için çalışıyoruz. Bunun için de dil belgesi. alayım mı? <laughs> evet araya girdi <laughs> Hocam kaç çocuğa ulaştınız şu an? Kaç çocuk var? Eee um esasında sayı tabii ki önemli. Daha çok çocuğa ulaşmak istiyoruz ama biz Haspolat İlkokulu'yla, aynı çocuklarla üç kez beraber olduk mesela. Hı hı. Ee, Esentepe İlkokulu'yla iki kez aynı çocuklarla beraber olduk. Çünkü çocuklara sadece bir kere bir şey gösterip sonra bırakmanın çok fazla kalıcı bir etkisi olmayacağını düşündüğümüz için tabii. beraber olduğumuz çocukları mesela Alsancak İlkokulu'nda üç kez aynı sınıflarla beraber olduk. Gelibolu İlkokulu'nda iki kez beraber olduk. Hem tiyatro ile hem yaratıcı okuma çalışmalarıyla sonra tekrar bir yaratıcı okuma çalışmasıyla beraber. 400 civarı çocuğa ulaştık yaratıcı okuma çalışmaları kapsamında. tiyatroyla da 3000 küsur çocuğa ulaştık. İlk başta bahsettiğim iki bavul dolusu. Hı hı. Ve 100... 300 hocayla da 150-152 kez yaptığımız 300 hocayla da konferanslarda buluştuk ilkokul hocalarıyla. Dilli nasıl geliştirebiliriz ve çocuk kitapları nasıl seçebiliriz üzerine. Süper. peki şimdi çocuklarla interaktif görüşmeler yapıyorsunuz. Onların konuşmasına çok önem verdiğinizi anladım. Onlara izin veriyorsunuz. Evet. İzin vermek de değil aslında. Onların Öyle konuşması ön planda. Açıyoruz. Öyle bir alan var. Hı. Peki çocuklar ne kadar soru soruyor, ne kadar çok merak ediyor, ne kadar çok sorguluyor? Evet. Burada da bir stratejimiz var diyeyim. Sınıfa girdiğimizde bir uzman, bir işte sanatçı, gönüllümüz var. Onunla beraber yapacağımız çalışma var. Ama ben o sınıfın yaramazı ya da az bileni, ama. Yine de konuşanıyım. Yani mesela işte Ayşen Hanım bana bir hayvan söyleyin dediğinde işte ben masa diyorum, elimi kaldırıyorum. Herkes bir gülüyor. Dolayısıyla çocuklara çok rahat konuşma imkanı sağlamış oluyoruz. Süper. Bu sefer işte çocuklar başlıyorlar. Evet gerçekten önce kedi köpekle başlıyoruz. Sonra su aygırına, zürafaya, aslana, kaplana Yılana, pitona, bakıyorum ki sadece tür değil, özel <laughs> isimler <Pitona kadar gülüyor> gidiyor. <gülüyor> geliyor. E, ne kadar konuşuyor çocuklar? Esasında konuşuyor. E, konuşuyor ve sizin sınıfa iyi niyetle, e, sevinçle, gerçekten onlarla beraber olmak için girdiğinizi de hissediyor ve sevgi dolu size sarılıyor. Ondan sonra da ne zaman tekrar görüşeceğiz diye talep de ediyor. Tekrar görüşmeyi ee, ve bahçe, okulun bahçesindeki küçük o beyaz papatyalar var değil ya taşların hmm. kenarında kesen. Onları kesip size getiriyor. Vallahi. Tekrar gel diyor. Hadi ya süper. <gülüyor> <gülüyor> evet. Hocam sona doğru yaklaşırken son olarak eksik bıraktığınız ee, söylemek istediğiniz sözlerinizi de alayım ve noktalayalım. Maalesef diyerek. Çok teşekkür ederim beni bu programa çağırdığınız için. Sizlerle beraber olmak güzeldi. Projemiz devam ediyor ve devamda edecek. Önümüzdeki dönemde Eylül'den sonra bir konu daha ilave ederek devam ediyoruz projemize. O da spor. Çocukların işte biraz daha hareket etmesi, sağlıklı bir şekilde kendi başlarına da ufak tefek sürekli olarak hareketi hayatlarına nasıl katabilirler gibi bir çalışma yapıyoruz şu anda. O da netleşince yine yaratıcı okuma çalışmaları gibi e, eylül ayında da çocuklara sporla ilgili bazı tiyolar, bilgiler de vermeye devam edeceğiz. E, bizim bir web sitemiz var. İzin verirseniz tabii, tabii. onu da söylemek Rica isterim. www.limasol Buradan tüm çalışmalarımızın videosunu, projenin de çalışan gönüllüleri, bizimle ilgili çıkan haberleri, ne kadar okula gittiğimizi, ne kadar müdürlerin ve hocaların bu konuda neler söylediğiyle ilgili bilgileri de bulabilirsiniz. Bu çalışmada biz bunu amaçlamamıştık ama baktık ki iyi bir başka yönü daha var, bir kazancı daha var. Sınıfa girdiğimizde sadece çocuklarla değil... Ee, o konuyla ilgili ve sınıf hocalarıyla beraber de oluyoruz ve sınıf hocaları genelde bize şöyle diyorlar mesela sizinle beraber motive olduk yeni bazı teknikler öğrendik. Hı hı. Ee, biraz önce izlediğimiz Karalanolu İlkokulu'nda da hocaların değindiği gibi mesela yine Kıbrıs Sanat Müzik ve Bale Okulu'ndan Çağıl İşgüzar Hoca ile beraber Esentepe İlkokulu'na gittiğimizde orada hocalar Aa işte sesi nasıl kullanabiliriz ve görseli nasıl bununla birleştirebiliriz üzerine çok güzel, e, pratik bilgiler edindik sizden. Teşekkür ederiz demişlerdi. Yani bir nevi esasında sınıfa yabancı ve enerjik e, motivasyonu yüksek bir ekibin girmesi tüm okula farklı bir enerji katıyor. Süper. Hocam çok çok teşekkür ederim. Ben ediyorum. çok teşekkür ederim. Sizi güzel. Sağ olun. sağ olun. Aynı şekilde. Evet, günaydın. Kürüsü. Sabah sohbetlerini noktalıyoruz efendim programın ve programlarımızın sonuna geldik. Birazdan Haber Merkezi'nin hazırladığı Haber 11 ile karşınızda olacağım. Bizden ayrılmayın.